Sevgili seyirciler, son teknoloji makina ve ürünlerin sergilendiği platform Plast Eurasia İstanbul otuz birinci kez sektörünün profesyonellerini bir araya getirdi. Biz de bu önemli buluşmada üretim ve ihracatıyla plastik sektörüne damgasını vurmayı başaran Yunus Makina'nın standına konuk olduk. İşte firmanın standından vizyon kameralarına yansıyanlar.
otuz birinci Uluslararası İstanbul Plastik Endüstrisi Fuarı Plast Eurasia'da plastik sektörüne ait en son teknolojiyle geliştirilen makine ve ürünler sergilendi. Dünyanın en büyük üçüncü plastik fuarı olan bu dev organizasyonda Yunus Makina'nın standını ziyaret ettik.
Yunus Makina firma ortaklarından Emre Cepçi ile birlikteyiz. Emre Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Emre Bey, firmanızı e, kısaca tanıyabilir miyiz?
Şöyle bin dokuz yüz doksan üç yılında babam tarafından, Cemil Cepçi tarafından kurulan bir firma. Ee, o dönemlerde babamın ikinci el alım satım, revizyon, tamamen bakım onarım yapıp o şekilde satışa sunduğu makineleri devam ettiriyor belirli bir süre. Sonrasında bizim büyümemizle, bizim dediğim işte aile firması, aile şirketiyiz zaten. Kardeşlerim var, Yunus Cepçi ve Emrah Cepçi. Anne de bu arada işin içinde. Daha sonrasında bizim büyümemizle e, dedi ki biz hani bunun e, ikinci elini yapıyoruz, neden sıfırını yapmayalım? Hem Türkiye'ye bir katkımız olsun, ihracatta ülkeye hem bir giriş çıkışlar olsun diye. Bu şekilde bir hedef koyduk önümüze. Bu hedef doğrultusunda şu anda çok şükür başardığımıza da inanıyoruz. Çünkü şu anki fuardaki gelen talepler, e, makinemize duyulan ilgiler e, oldukça has safhada geçti. Bugün hatta makinamızı da kardeş ülke Azerbaycan'a satmış bulunduk yani çok şükür.
Evet, şimdi aile şirketi izlediniz. Kardeşlerinizle üretim safhasında birlikte olduğunuzu söylediniz. Peki ben şunu merak ediyorum. Üretmiş olduğunuz makineler nelerdir?
Şimdi ekstrüder e, bodinoz makineleri diye tabir ediliyor. Ekstrüzasyon makineleri. Bunlar marketlerde kullanılan, mağazalarda kullanılan, bundan sonra çöp torbaları, bakliyat torbaları, sera, branda, naylon, yani çeşitli birçok palet örtüleri mesela, poşet tarzı, evet evet poşet tarzı ve poşetin birçok çeşitli yerlerinde kullanılıyor bu ürettiğimiz makineden çıkan ürünler.
Poşet tarzı oluyor.
Yani e, birçok sektöre yön veriyoruz.
Evet, yani e, günlük hayatta kullanmış olduğumuz poşetlerin bizlere ulaşımını sağlamadan önce girmiş olduğu e, makineler, yani üretilen e, makineler sizlerin elinden geçiyor, doğru mu?
Tabii. Tabii tabii ilk önce ilk istasyon biziz. Yani bir poşeti yapmak için ilk istasyon biziz. Şöyle, e, ilk önce bize ham madde olarak geliyor. Ekstrüden dediğimiz kısım var. Orada eriyor. Oradan eriyerek film, yani e, şişirmeli dediğimiz tabiriyle şişirmeli şekilde çıkıyor. O şekilde çıktıktan sonra düz bir E, vaziyette biz bunları bobin haline sarıyoruz. Bobin halinden çıktıktan sonra gerek işte keza üzerinde baskı olacaksa matbaaya, matbaa olmayacaksa direkt kesime veya shrink dediğimiz bu e, su şişelerinin etrafına sarılan e, şirinklemeler var. O şekilde yani birçok hayatımızın birçok noktasında kullanabiliyoruz bunu.
Peki bu ürünlerde ne gibi malzemeler kullanıyorsunuz?
Tamamen üretimi yerli. Şöyle otomasyon kısmında biraz e, ithal ettiğimiz ürünler var. İşte Almanya'dan ve diğer ülkelerden ettiğimiz ithal ürünler var ama sadece otomasyon kısmı. Geri kalan hepsi Türk e, üretimi yani üretimi tamamen yüzde yüz bize dayalı.
Standınızda inanılmaz bir katılım vardı. Gerçekten gelen misafirler bayağı bir ilgi gösterdi standınıza. Ne gibi sorular yönelttiler size? Daha çok neyi merak ediyorlardı?
Genelde şöyle e, gerçekten bunun Türkiye'nin ürettiğini duydular, şaşırdılar. Hani bu makine Türkiye'de, evet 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 gerçekten yani biz bunları duyduk, başardık.
İnanamıyorlardı mı?
Hani nasıl yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz, nasıl bunu bir araya getirdiniz? Babamızın ve e, bizim edindiğimiz tecrübeler doğrultusunda çok şükür böyle makine üretebildik. Yani Türkiye'ye böyle bir katkıda bulunabildik. Bizim şu anda tamamen yaptığımız üretim yani sıfırdan ham demiri işleyip şekil verip makineye montaj etmek yani.
Az önce Azerbaycanlı bir müşterinize makinayı sattığınızı söylemiştiniz. Türkiye dışında da o zaman yurt dışına da satışlarınız var değil mi?
Evet evet Orta Doğu, Avrupa bu tarz ülkelere satışımız var. Türkiye iç piyasaya ciddi yön verdik. Avrupa'ya ihracatta hızlanmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğinde hızlandığımıza inanıyorum yani.
Peki e, bu satmış olduğunuz ürünlerin garantisi var mı?
Tabii genelde şöyle bir yıl garanti veriyoruz. Ee, tabii bir yıl sonra biz işte garantisi bitti diye hani gelen müşterileri üzmemek adına hani elimizden ne geliyorsa gerekli desteği her zaman veriyoruz yani.
Peki size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşacaklar?
Ee, şöyle fabrikamız İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde. Bize yunus makina plastik nokta com sitesinden de ulaşabilirler.
Evet, son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle e, şu an yaptığımız işten gerçekten gurur duyuyoruz. Çünkü bir Türk bayrağı, e, Türkiye'nin verdiği gücü hem Orta Doğu'da hem Avrupa'da dalgalandırıyoruz. Yani e, bu bize çok büyük bir gurur veriyor. Üretmek bizi gerçekten e, sevindiriyor. Türkiye adına da yani Türkiye'yi orada temsil etmek bize çok büyük bir güç veriyor. E, bugünkü fuarda da bunu gördük. Bunları yaşadık. E, üretmeye devam edeceğiz. Elimizden geldiği en son teknolojilerle, en son yapabileceğimiz son yere kadar üretmeye devam edeceğiz.
Bir aile şirketi olan Yunus Makina'nın standındaki gezimiz sürüyor.
Yunus Makine İmalat Müdürü Emrah Cepçi ile birlikteyiz. Emrah Bey merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Emrah Bey, hep merak etmişizdir. Ekranları başında izleyenler de e, muhakkak merak ediyorlardır diye düşünüyorum.
Evet.
Hepimiz biliyorsunuz evimizde günlük hayatımızda kullanmış olduğumuz, pazara giderken kullanmış olduğumuz poşetler var.
Evet.
Şimdi bu poşetler tabii ki bizlere geliyor. Fakat bu poşetlerin imalatı yapılıyor. Ve bu imalatı yapılan E, makinenin şu anda önündeyiz.
Evet. Evet.
Bizlere bu makineler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hayatta her şeyin ham maddesi olduğu gibi poşetin de bir ham maddesi var. Ham maddemiz arka taraftan eriyerek makinenin üst grubuna geçiyor. Üst gruptan eridikten sonra bu hale oluyor. Bu halden önümüze geliyor rulo haline. Bu rulolar kesim makinelerine gidiyor, matbaa makinelerine gidiyor. Orada boyunu, baskısını ayarladıktan sonra e, mağazalara teslim ediliyor. Mağazadan da bize ulaşıyor, halkımıza ulaşıyor. Bu poşetler mağazada, pazarda, e, evde, evde attığımız çöplerin dış ambalajını kullandığımız poşet, çöp poşetleri. Yani hayatımızdaki her yerde kullanıyoruz bu poşetleri. Bu standta, fuar alanındaki standtaki makinamız full otomatik bir makinedir. E, kesinlikle bir insan gücü kullanılmadan her şey bilgisayar, P N C sisteminden, ekrandan ayarlanıp o şekilde çalışıyor. Ayrıca makinenin marka olarak Türkiye'de güzel başarı elde ettiğimize inanıyorum. Onun haricinde birinci sınıf tabii ki mal kullanmamız da bunda etken. Ee, elektrik bölümümüz olsun, komple Alman malı, Schneider, Rönesans grubumuz, ısı üreten e, aletlerimiz hepsi İtalyan malı. Yani güzel bir makine üretiyoruz. O yüzden de şu an talep var. Fuarda güzel geçiyor. Her şey yolunda.
Evet, full otomatik dediniz.
Evet, full otomatik.
Full otomatik. E,
Hatta şöyle söyleyeyim size, cep telefonunuzdan bile makineyi kontrol edebiliyorsunuz. Eve gittiniz diyelim. Yani teknoloji şu an ilerledi, biz de mecbur teknolojiye ayak uydurmak zorundayız. Evden makineyi kontrol edebiliyoruz. Makinenin işte hızını artırabiliriz. Veya evden makineyi kapatabiliriz. Veya ani bir durum oldu, yangın çıktı, bir şey oldu. Makineyi telefondan evde yatarken kapatabiliyoruz. Bu şekilde insanlara hizmet veriyoruz.
evet, bir de e, bu makinenin ben şahsen dikkatimi çekti.
Evet.
Şu anda zaten makinenin önündeyiz.
Evet.
En yüksek sesi şu anda bu normalde. Yani çok böyle rahatsız edici e, bir sesi de yok.
Evet, evet, evet. Evet. Yok yok, kesinlikle yani sanayi ortamında ağır sesler olur. Eskiden bunlar vardı. Şu an günümüz teknoloji ilerlediği için dediğim gibi yani adam cep telefonundan bile makineyi kontrol edebilecek düzeyde şu an Türkiye'miz.
Evet, evet.
E biz de bundan faydalanıyoruz. İnsanlara güzel bir ürün, güzel bir makine vermeye e, yolunda ilerliyoruz.
Üretim ve ihracatıyla sektöre damgasını vuran firmanın bu başarısının altında güçlü bir aile dayanışması yatıyor.
Firma sahibi Cemil Bey ile birlikteyiz. Yanında da e, hanımı var, Nezahat Hanım var. Ama öncesinde Cemil Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Az önce Emre Bey firmayı tanıttı, anlattı.
Evet, evet.
Ee, bir de firma kurucusu olarak firmanızı biz sizden dinlemek istiyoruz.
Valla biz e, firmamızı kurduk bin dokuz yüz doksan üçte. O yandan beri ondan devam ettik ve bu yaş bundan sonra da çocuklarıma devrettim.
Yani siz e, dediniz ki ben onlara bir yol açtım, onlar bu yolda yürüsün dediniz.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle. O şekilde yürüsün dedik. Biz
Baya, bayağı da güzel işler yapıyorlar.
tabii tabii, tabii.
Peki siz destekliyor musunuz çocuklarınızı?
Tabii arkasında, tabii tabii yanında yanındayız, tabii tabii yanındayız.
Yani sürekli yanındasınız. Evet, firma sahibi Cemil Bey'in eşi Nezahat Hanım'ın da firmaya çok büyük katkıları var. Hiç düşündünüz mü? Yani bir gün benim çocuklarım bizim kurmuş olduğumuz firmada ilerleyecek, Fuarlarda stand açacak, yurt dışına e, ticaret yapacakları hiç düşünüyor muydunuz?
Hiç bu kadar düşünmemiştik bu duruma geleceğimizi. Çok şükür çocuklarımızın sayesinde eşimle de birbirimize destek vere vere bu duruma geldik. Çocuklarımız devraldı artık. Çok şükür yetiştiler. Yine de çocuklarımızın arkasındayız. Destek vererekten beraber devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki. Peki ben çok teşekkür ederim sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olasın, teşekkür ettik. Ve çocuklarımdan hepsinden de gurur duyuyorum.
İnşallah.
Hepsinden de gurur duyuyorum. Allah önlerini açık etsin Rabbim. Herkesin açık etsin.